Korona başlayalı iki seneyi geçti. Bu iki sene içinde Finlandiya'da beş buçuk milyonluk ülke biliyorsunuz. Toplamda iki bin altı yüz elli üç kişi öldü. Cuma gününe kadar on bir Mart. Ama son bir haftada yaklaşık üç yüz kişi öldü. Yani ne oluyor? İki senede ölenlerin yani toplamında bir yüzde onluk kesim son bir hafta içinde öldü. Medya bunu fazla ne yapmıyor? Haber yapmıyor. Sadece vaka sayısını veriyorlar. Geçen cuma günkü vaka sayısı, yani on bir Mart tarihli iki gün önceki vaka sayısı yirmi bir bin yüz elli dokuz günlük. Birkaç önceki günden de eklemeler var ama önceki günlerde sekiz on bin yine. Kaç ölü var? seksen ölü kaydedilmiş. Heh, birkaç kişi önceki günlerden ekleyebilirler. E, biliyorsunuz e, pazartesi günü de, geçen pazartesi günü son üç günlük veriler açıklandı. yüz seksen dört kişinin de öldüğü belirtildi. E, sekseni ekleyelim ona, iki yüz altmış dört. Ona ekliyoruz. Ondan sonra diğer hafta içinde ölenleri de eklerseniz üç yüzü ne yapıyoruz? Buluyoruz. E, toplamda ne kadar ölmüş? iki bin altı yüz elli üç kişi. Yani yüzde on son bir hafta içinde ölüyor. Ne oluyor? Bu on bir Mart Cuma günkü yirmi bir bin yüz elli dokuz vakada günlük rekor. Önlemler gevşetildi. Yani artık kalkma noktasına geldi. Restoranlar açıldı. Pek e, şey söylense de nedir o? E, tavsiye ediliyor işte e, maske kullanmak kapalı yerlerde, şurada burada. Ama sonuçta neredeyiz? Şu anda korkunç bir noktada. Bunun için aman dikkatli olunuz. Korona çok kötü. Mesela Almanya'ya bakıyorum. on bir Mart Cuma günü iki bin yirmi iki iki yüz kırk beş bin üç yüz kırk iki vaka var. Günlük. iki yüz kırk iki ölü. Almanya çok yüksek Almanya'da korona. Diğer ülkelerde de aynı. Amerika Birleşik Devletleri toplamda e, yaklaşık olarak bir milyona ne yaptı? Ölüye yaklaştı. Ki iki sene önce korona başladığı zaman tahminleri ilk başta diyorlardı yaklaşık yüz yetmiş bin, iki yüz yirmi bin kişi ölebilir. Ama en kötü ihtimalle bir milyon yedi yüz bin, iki milyon civarında veya iki milyonun üzerinde biraz ölü bekliyorlardı. bir milyona şu anda ne yapıyorlar? Ee, yaklaştılar. Ne kadar ölmüş? Ee, dokuz yüz doksan üç bin altı yüz doksan üç kişi ölmüş. Yani yaklaşmışlar hedefe. Hedefe dediğim gibi tahmine. Bunun için çok dikkatli olunuz. Çünkü korona çok kötü durumda. Ha diyeceksiniz Türkiye'de son zamanlarda Sağlık Bakanı açıklama yapıyor. İşte korona azaldı gibi, neredeyse durdu noktasına. Arkadaşlar bizim Türkiye'de turizm sezonu başlayacak. Fahrettin Bey, Sağlık Bakanımız ona göre söyler. Ama gerçek rakamların gerçek olanları farklıdır. Ölü sayısında da aynı şekilde önceki videolarımda söyledim. Bizim Türkiye'de ölü sayısı koronaya yakalananlarla oranlandığınız zaman çok farklı bir durumda. Benim size tavsiyem ne? Aman dikkatli olunuz. Korona hala da aramızda.